Ben herkesi severim. Herkesi severim. Anamı, babamı, nenemi, dedemi, kardeşleri severim.
Sevgi nasıl bir güçtür? Tüm mevcut güçlerin en harikuladesi, en büyüğü odur. Sevgi ölülere yaşam verir. Sevgi soğuk olan kalpte bir alev yakar. Sevgi umutsuzlara umut, kederli kalplere sevinç verir. Varlık âleminde sevginin gücünden daha büyük bir güç yoktur. İnsanın kalbi sevgi ateşiyle yandığı zaman o kişi her şeyi feda etmeye hazır olur, hatta kendini bile. İncil'de denir ki, Tanrı sevgidir. Sevgi sınırsızdır, engindir, sonsuzdur. Maddi şeyler ise sınırlıdır, kısıtlıdır, sonludur. Sınırsız sevgiyi sınırlı vasıtalarla layıkıyla ifade edemezsiniz. Mükemmel sevgi, benliksiz, her türlü zincirden tamamen kurtulmuş bir vasıtaya ihtiyaç duyar. Aile sevgisi, vatan sevgisi, ırk sevgisi. Tüm bu sevgi bağları noksandır. Açıktır ki sınırlı maddi bağlar evrensel sevgiyi layığıyla ifade etmekte yetersizdir. İnsanlığa duyulan büyük ve benliksiz sevgi, bu kusurlu ve yarı bencil bağların hiçbiriyle sınırlı değildir. Tek mükemmel sevgi budur. Tüm insanlık için mümkündür ve ancak kutsal ruhun gücüyle başarılabilir. Dünyevi hiçbir güç evrensel sevgiyi gerçekleştiremez.
Anamı, babamı, nenemi, dedemi, kardeşleri severim. Akrabam olmasa da ben herkesi severim. Akrabam olmasa da ben herkesi severim.